Eğer Jenna hackçi gibi görüyorsanız yanılıyorsunuz. Jenna bir hacker, hacker falan filan değildir. Jenna sahte bir hacker'dır. Sahte hacker'lar zaten çok. Şimdi herkesin bildiği hackçiyi göstereyim mi bir saniye? Herkesin bildiği hackçi şöyle olur diye düşünüyorlar. Göstereyim. Örneğin ben burada şimdi ne yapacağım? Ha. Ah. Al uçuyorum. Al. Şimdi buna he hacker mı denir? Ya da birisi dese ki of. Al bak uçuyorum al. Al. Neyse. Şimdi birisi dese ki abi abi bu abi Jenna abi na Burak Y S R Burak Y S R hacker deseydi inanır mıydınız? Evet, inanırdınız. Böyle kişiler şimdi bir tane daha söylemek istiyorum. Böyle kişiler kendini kendini dürüst olarak sarıyor, bir de yanlış oluyor. Neden? Peki ya neden? Çünkü o o sizin şeyiniz oluyor falan filan. Nasıl mı? Şimdi düşünün biraz. Abi diyorsun ki örneğin örneğin siz ben Roblox Roblox'taki her şeye güveniyorum ama bu benim yaptığım zaten çok yanlış. Yani ne or yani demek istediğim şu, yani ne bileyim sizin sizin hesabınızı o şey çağırır. Sizin öyle şeylerinizi çağırır. Hacker dediğin hacker dediğin uçma hilesi açmaz. Hacker dediğin öyle olmaz. Hacker dediğin bir oyun oyun bozar. Hacker dediğin <clears throat> hacker dediğin hacker ne? Hacker dediğin insanların hesabı girik troller. Hacker dediğin havara yakıştı kendini çeken kendileri çekmez. Herkes bu Jenna hacker olduğunu inanıyor. Başka başka sahte hacker'cılar var. Evet, başka sahte hacker'cılar var. Birisine bir de Poppy var. Poppy kim diyeceksiniz? Ha, Poppy kim diyeceksiniz? Poppy Poppy kendisine hackçi sanan birisi. Aslında aslında o da öyle. Ama hala inanıyorlar hackçi efsanelere. Neydi adı? Toby mi falan filan. O, o zaten gerçek geçiyor. bir x bir x bir x bir x bir x bir x D bir hacker. İsmim biraz zor.
Ee, şimdi Don Join Don'da bir hacker ama Jenna asla bir hacker olamaz. Şimdi diyeceksiniz ki abi full erkek hacker diyeceksiniz. Full erkek hacker diye bir tane de kız hacker var. Adını unuttum, neyse. Ama bu hackerlar gerçek. Bütün söylediğim hackerlar gerçek. İsterseniz <clears throat> isterseniz diğer videolara da bakabilirsiniz ama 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 şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Her şey çok çabuk güveniyorsunuz. Şimdi nasıl diyorsun? Her şey çok çabuk güveniyorsun. Yani dese ki birisi dese ki birisi ben Samet Karataş'ım ya da birisi daha deseydi yok. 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 Birisi de um, ha yok. Birisi de ben Babi oyunu deseydim ya da at kafasıyım deseydim.
Şerefsizler, o zaman beni neden keyfimi çaldınız?
Ha sus! Roblox'um mu var ya? Allah ya Rabbi. Video çekiyoruz. Rahat bırakmıyoruz. Ben de konuşma yapıyor. Trollemek için yapıyor. Allah ya Rabbi. Neyse. Neyse biz konumuza devam edelim. Yalnız yalnız eğer Ece ile video çekmemizi isterseniz yoruma bir yazın. Haberiniz olsun. Yani böyle insanlar çok, herkes hacker insanlara inanıyorlar. Öyle. Bir tane de Türk bir hacker var. O kendini hacker sanıyor ama hackçi dediğin öyle olmaz. Yani insanların hesapları, insanların hesaplarını falan, ha, insanları yes.
Benim çikolatamı kim yedi? Benim çikolatamı kim yedi?
Ben yemedim ki.
Yalan söyleme.
Ya Ece, dur video çekiyoruz. Yani yani düşünsenize.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Şimdi abi şimdi abi o kadar Robux sanmışsın. O kadar aa, sus sus.
Arkadaş,
Başka bir konudan bahsediyoruz. Sus ya.
şimdi kapat onu.
Sus.
Onu kapatacaksın. Senin ağzını burnunu bak.
Abi bak sarı dolar yedirtme. Öyle kelime. Sarı dolar yedirteceksin ha.
Burnunu. Efendim anne?
Allah bir video çekiyoruz diye sarı dolar yedirtecek bize.
Ya anne. Benim çikolatam nerede?
Vallahi ben. Vallahi o çok küfürcü ha.
Yok. Dolaba da baktım.
Sarı dolar yeriz. Bir video kesmek zorunda kalıyorum.
Nereye koymuştum?
Sarı dolar yemek yediğim için neyse. Aa.
Of, neyse. Yani düşünsenize. Abi siz o kadar Robux almışsınız. Bu oyunda çalışmışsınız. Bir linke tıklıyorsun, bak hesabın birisinde ve birisi de video arıyor. O kızın belki Nitro bilmiyorum ama belki aranızda bilenler vardır. Onu da yorumlara yazın. Bir de bir de bir de Jenna bir de Jenna'nın bir tane daha efsanesi vardı. Onu da söyleyeyim. En dünyanın en saçma efsanesi. Bütün kızları ekleyecek ve ay, Temmuz ayı da işte geri dönecek ve bütün kızları ekleyecek, erkekler de sevgili olacakmış. Böyle. Jenna hackçi mi ya? Hack bak, Jenna sesleniyor. Jenna hackçiyse beni eklesin. Jenna hackçidir. Bu video bitmiştir, tamam mı? Jenna hackçidir. Umarım bir şey, umarım bir yeni bir hacker öğrenmişsin. Neyse. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.